Bazı geceler sessizce kendi kendinize şu soruyu sorduğunuz oldu mu? Acaba bir şeyleri yanlış mı yaptım? Çocuğunuzun sizden uzaklaştığını, empati kurmakta zorlandığını ya da çevresine karşı gittikçe daha da acımasızlaştığını fark ettiğinizde içinizden geçen ama dile getirmeye cesaret edemediğiniz o soruya geldiniz belki de artık. Acaba çocuğum narsist mi? Bu öyle bir soru ki yalnızca bir kişilik yapısıyla değil, anne baba olarak da kendinizle yüzleşmenizi gerektirir. Ben yeterince iyi bir ebeveyn değil miydim? Acaba çok mu serbest bıraktım? Ya da fazla mı baskı yaptım? Sevgi mi eksikti yoksa sınırlar mı koyamadım? Bu sorular zihninizde dönüp dururken ister istemez bir huzursuzluk hissedersiniz.